Herkese merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir görüntülerle yeniden karşınızdayım. Güzeller güzeli Birce Akalay ve partneri en yakın arkadaşı İbrahim Çelikkol'dan yine Photoshop'lu görüntüler geldi. Fanları tarafından yapılan bu görüntüleri görür görmez video şeklinde düzenleyip kanalımda sunmaktayım. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer sizler videolarımı beğenip bana destek olmak istiyorsanız Magazin Dűnyasi kanalına abone olmayı unutmayalım. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizleri daha fazla yormayayım. Yepyeni bir video ile yeniden karşınızda olacağım. Hoşçakalın arkadaşlar.